Instagram keşfette dolaşırken herkes bu cümleyi kesinlikle bir kere kurmuştur. Bu saçma şeyleri neden görüyorum? Bugün sizlere bunları neden gördüğünüzü ve nasıl görmeyeceğinizi anlatıyor olacağım. İyi seyirler. Instagram keşfeti bazen tam istediğimiz içeriklerle dolu oluyor. Bazen ise bir iki kere baktığımız ama hiç beğenmediğimiz içeriklerle dolup taşıyor. Bu durumda kesinlikle bizler de mağduruz çünkü yüzde yüz analiz ederek keşfetini oluşturduğumuz hesapların bile bazen keşfeti çok değişik hallere girebiliyor. Bu bozulmalar genel bazda eskiden beğendiğiniz veya kaydettiğiniz gönderilerden kaynaklı olabiliyor. Eğer sevmediğiniz bir gönderi eskiden beğendiyseniz şu anda ekranda gördüğünüz şekilde yaparak o beğeniyi geri çekebilirsiniz. Beğeniyi de çekmek kesinlikle yeterli olmuyor. Kaydetmeyi de geri çekerek keşfet algoritmasını düzenleyebilirsiniz. Beğeniyi geri çekmek, kaydetmeyi geri çekmek sadece yeterli olmuyor bu konuda. Instagram'da arama yaparak sevdiğiniz içeriklerin profil sahiplerine ulaşarak onların profilinde zaman geçirerek keşfet algoritmanızın düzelmesine sebep olabilirsiniz. Bu dediklerimi yapmanıza rağmen hala düzelme olmadıysa sevdiğiniz içeriklerin içerisinde üç beş dakika vakit geçirerek ya da tekrar tekrar o videoları Reels ile izleyerek keşfet algoritmasına daha fazla yardımcı olabilirsiniz. Keşfet algoritmanız genelde izleme sürenize bakıyor, beğenmenize, yorum yapmanıza, kaydetmenize bakıyor ama bence video içerisinde, gönderi içerisinde ne kadar aktif bir şekilde duruyorsanız keşfetinize o içeriğe dair alakalı içerikler görmeniz daha çok artıyor. Eğer keşfette istemediğiniz gönderileri görmek istemiyorsanız o içeriklere hiçbir zaman tıklamamaya, izlememeye, hatta içerisinde vakit bile geçirmemeye dikkat edin derim. Ufak bir tıklama, beğeni veya herhangi bir izlenim bile keşfet algoritmanızın değişmesine sebep olabilir. Her keşfetiniz bozulduğunda beğeniyi geri çekme, kaydetmeyi geri çekme, durma ve benzeri az önce saydığım bütün özellikleri, yaptığım işlemleri tekrarlamanız gerektiğini unutmayın. Bugün kısa bir video çekmek istedim. Haftaya çarşamba günü görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın.